Arkadaşlar bugün abimle benle kardeşim, zaten kardeşim oynamayı bilmiyor. Arkadaşlar abimle teke tek atacağız. Abi başlayın.
Başlayalım.
Biz oynuyorduk, yine yeniyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar
Hepsini bir alıyordum arkadaşlar.
Yalan söylüyor ya.
Arkadaşlar şimdi göreceğiz. Enes abi.
Biraz da
Biz zaten hazırız. Sen hazır. Hadi bana.
Fred ne geliyor arkadaşlar? Biz yeneriz.
Eline bana bırak bana.
Evet, sana mı bırakacağım? Sen oynamayı bilmiyorsun.
Ben de Edgar'ım.
Aa. Gel. Öldüremez ki arkadaşlar. Muaz benim yanıma gel. Son
Ben yendim bak.
Hayır.
Arkadaşlar Enem benimle dalga geçiyor.
Arkadaşlar bakın.
Ya hadi tamam başlayalım ya. Ben de sizinle olamıyorum.
Bir alacağım arkadaşlar.
Sen bilmem ben pro'm. Hadi başla hazır ver.
Tamam. Tamam başla.
Bakma.
Arkadaşlar biraz korktu.
Hadi hazır.
Hayır. Boş verin ya. Edgar alacak. Aa, Crow almış arkadaşlar.
Arkadaşlar yeniyiz ya.
Let's see what's buzzing.
Enem
Yok, pusma gerek bize yaramıyor.
Neredesin lan?
Muaz gel buraya. Pusuyor belki. Gelsene şuraya. Gelsene şuraya Muaz.
Ne?
Nerede acaba arkadaşlar? Bunları al.
Ben alıyorum.
Arkadaşlar bir yerde ama bize söylemiyor.
Ama konuşuyorum.
Kim öldürdü beni sen?
Ben.
Arkadaşlar kardeşim bile öldürdü.
Arkadaşlar
Bırakın Muaz'ı atacağım arkadaşlar.
Nazat gel bak.
Şimdi abimle çekirdeği atacağız arkadaşlar.
Back on the grind.
Ver hazırını.
Hazırımı veriyorum.
bıraksana hey.
Hadi.
Yok oraya beleş mi?
Ya bıraksana
You can't make me!
Arkadaşlar öldürdüm. Tam bir tane vuracaktım ama sen vurdun. Ver hazır.
Bitsin mi arkadaşlar?
Bekle.
Tamam, bitmesin. Sonra da birlikte çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Tamam hadi arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Onu bir yerde koyacağım. Şey yapacağım.
Ya.
Gel. Gel Selim.
Hey, yikes.
Yanlışlıkla buraya döküldü.
Arkadaşlar hesap kötü ama yani çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar part 2 sonra olacak arkadaşlar.
Gelmesin gelmesin.
Görüşürüz.